Merhaba arkadaşlar. Dünyanın en güçlü ordularını merak ediyor musunuz? Hangi ülkenin ordusu en güçlü, en teknolojik ve en stratejik? Kim dünyayı titretiyor? Bu sorular hep merak konusu olmuştur. Peki, güçlü bir ordu ne demek? Sadece tank mı yoksa nükleer silah mı? Yoksa siber saldırı, uzay teknolojisi gibi şeyler de önemli mi? Bugün bunları konuşacağız. Dünyanın en güçlü ordularına bakacağız. Teknolojilerini, asker sayılarını, paralarını ve stratejilerini karşılaştıracağız. Hazır mısınız? Çünkü sadece bugünü değil, geleceği de konuşacağız. Listenin başında Amerika Birleşik Devletleri var. ABD, uzun yıllardır dünya sahnesinde süper güç olarak biliniyor ve bu konumunu korumak için büyük çaba sarf ediyor. Yıllardır en güçlü olarak biliniyor. Bu güç sadece askeri kapasitesiyle değil, aynı zamanda ekonomik ve teknolojik üstünlüğüyle de destekleniyor. Çok büyük bir savunma bütçesi var. ABD'nin savunma bütçesi, diğer ülkelerle kıyaslandığında devasa boyutlarda. 800 milyar dolardan fazla. Bu bütçe, birçok ülkenin toplam bütçesinden bile daha fazla. Birçok ülkenin bütün parasından daha fazla. Bu devasa bütçe, ABD'nin askeri gücünü sürekli olarak yenilemesine ve geliştirmesine olanak tanıyor. Peki bu parayla ne yapıyorlar? Teknolojiye yatırıyorlar. ABD, savunma teknolojilerine büyük yatırımlar yaparak askeri alanda sürekli yenilikler peşinde. F-22 Raptor, F-35 Lightning II gibi süper uçakları var. Denizaltıları da çok güçlü. Ama sadece silah değil. ABD'nin askeri gücü sadece silahlarla sınırlı değil. Aynı zamanda stratejik üsleri ve lojistik kapasitesiyle de dikkat çekiyor. Dünyanın her yerinde üsleri var. 750'den fazla. Bu üsler, ABD'nin küresel askeri varlığını sürdürmesine ve hızlı müdahale yeteneğine sahip olmasına olanak tanıyor. Hemen her yere müdahale edebiliyorlar. ABD, dünyanın dört bir yanında hızlı ve etkili askeri müdahalelerde bulunabiliyor. Ama ABD'nin de zayıf noktaları var. Her ne kadar güçlü olsa da ABD ordusunun da bazı zayıf noktaları bulunuyor. Irak ve Afganistan'daki savaşlar onları yordu. Bu savaşlar, ABD'nin askeri ve ekonomik kaynaklarını ciddi şekilde tüketti. Çin ve Rusya gibi rakipleri de güçleniyor. Bu iki ülke askeri ve ekonomik olarak hızla büyüyerek ABD'nin hegemonyasına meydan okuyor. Yine de ABD hala en güçlü olarak görülüyor.
Tüm bu zorluklara rağmen ABD'nin askeri gücü ve teknolojik üstünlüğü onu hala dünyanın en güçlü ülkesi yapıyor. Teknolojisi, üsleri ve parasıyla çok önemli bir güç. ABD, sahip olduğu ileri teknoloji, stratejik üsler ve devasa bütçesiyle küresel liderliğini sürdürmeye devam ediyor. İkinci sırada Çin var. Hızla güçleniyor. Ekonomik büyümesiyle birlikte askeri gücünü de artırıyor. Çin, dünya sahnesinde daha fazla söz sahibi olmak istiyor. 2 milyona yakın askeri var. Bu, onu dünyanın en büyük ordularından biri yapıyor. Askeri eğitimleri ve disiplinleri oldukça sıkı. Dünyanın en büyük kara ordusu. Ama sadece kalabalık değil. Teknolojik olarak da oldukça gelişmişler. Modern tanklar ve zırhlı araçlarla donatılmışlar. Son yıllarda çok yatırım yaptılar, araştırma ve geliştirme alanında büyük adımlar attılar. Yeni silah sistemleri ve teknolojiler geliştiriyorlar. Kendi uçaklarını, gemilerini, füzelerini yapıyorlar. Bu, onları dışa bağımlılıktan kurtarıyor ve kendi kendine yeten bir askeri güç haline getiriyor. J-Quasi, Mighty Dragon gibi uçakları ABD'ye rakip olmaya başladı. Bu uçaklar Çin'in hava gücünü önemli ölçüde artırıyor. Çin, aktif savunma diyor ama biraz saldırgan gibi. Stratejik olarak savunma adı altında saldırgan hamleler yapabiliyorlar. Güney Çin denizinde üsler yapıyorlar, gerilim artıyor. Bu bölgedeki askeri varlıkları diğer ülkelerle olan ilişkilerini de etkiliyor. Hedefleri ABD'yi Asya'da dengelemek ve en güçlü olmak. Bu iki süper güç arasında bir güç mücadelesine yol açıyor. Çin, parasını askeri güce çeviriyor. Askeri bütçeleri her yıl artıyor ve bu da onların askeri kapasitelerini genişletmelerine olanak tanıyor. ABD'nin en büyük rakibi olmaya aday. İki ülke arasındaki rekabet küresel dengeleri değiştirebilir. Teknoloji, modern ordu ve agresif politika. Çin, bu üç unsuru bir araya getirerek askeri gücünü artırıyor. Çin, yeni süper güç olabilir mi? Bu sorunun cevabı önümüzdeki yıllarda daha da netleşecek. Üçüncü sırada Rusya var. Tarihi boyunca askeri gücü ve stratejik konumu ile dikkat çekmiştir. Tarihi ve nükleer silahlarıyla güçlü. Soğuk Savaş'ın süper gücüydü. O dönemde dünya çapında büyük bir etki yarattı ve iki kutuplu dünya düzeninin önemli bir parçası oldu. Hala en çok nükleer silahı olan ülke. Bu silahlar Rusya'nın küresel arenada caydırıcı bir güç olmasını sağlıyor. Bu da onu çok tehlikeli yapıyor.
Nükleer silahların yanı sıra konvansiyonel askeri gücü de oldukça etkileyici. Ama sadece nükleer silah değil, konvansiyonel silahları ve askeri stratejileri de oldukça gelişmiş durumda. Ukrayna ve Suriye'de savaştı, tecrübe kazandı. Suriye'de hava kuvvetlerini geliştirdi. Bu operasyonlar Rusya'nın askeri kapasitesini ve stratejik yeteneklerini artırdı. Çok sayıda tankı var. T-90 ve T-14 Armata gibi modern tankları var. Bu tanklar Rusya'nın kara kuvvetlerinin bel kemiğini oluşturuyor. Hipersonik füzeler gibi yeni silahlar da yapıyorlar. Bu yeni teknolojiler Rusya'nın askeri gücünü daha da artırıyor. Batı ile sorunları olduğu için daha çok yatırım yapıyorlar. Askeri harcamalarını artırarak ordusunu modernize ediyor ve yeni teknolojilere yatırım yapıyor. Nükleer silahlar, yeni teknolojiler ve tecrübeli askerler, Rusya hala çok güçlü. Gücünü kullanmaktan da çekinmiyor. Bu güç, Rusya'nın uluslararası ilişkilerde önemli bir aktör olmasını sağlıyor. Bu da onu önemli kılıyor. Rusya'nın askeri gücü ve stratejik konumu, dünya siyasetinde belirleyici bir rol oynamaya devam ediyor. Dördüncü sırada Hindistan var. Çok kalabalık ve askeri harcamaları artıyor. 1,5 milyon askeri var. Dünyanın ikinci en kalabalık ordusu. Hindistan, savunma sanayisini geliştirmeye çalışıyor. Kendi füzelerini yapıyorlar. Uzay çalışmaları da yapıyorlar. Çin ile sınır sorunları var. Bu yüzden güçlenmek istiyorlar. Pakistan ile de sorunları var. Batı'dan teknoloji alıyorlar ama kendi sanayilerini geliştirmek istiyorlar. Genç ve kalabalık nüfusu gelecekte daha da güçlenebileceğini gösteriyor. Hindistan yükselen bir güç. Bölgede daha etkili olmak istiyor. Beşinci sırada Türkiye var. Konumu ve teknolojisiyle öne çıkıyor. Avrupa, Asya ve Orta Doğu'nun ortasında. Çok stratejik bir yerde. Son yıllarda savunma sanayisinde büyük başarılar elde etti. Bayraktar TB2 gibi İHA'lar çok konuşuldu. Azerbaycan ve Ukrayna'da önemli rol oynadı. NATO üyesi ve güçlü bir ordusu var. Ama kendi silahlarını yapmak istiyor. Sadece silah değil, tecrübeli askerleri de var. Zorlu yerlerde savaşabilirler. Konumu, tecrübesi ve teknolojisiyle Türkiye, bölgede önemli bir güç.
Dünyanın en güçlü ordularına baktık. Gördük ki sadece silah yetmiyor. Teknoloji, strateji, konum, para ve diplomasi de önemli. Sizin favori ordunuz hangisi? Gelecekte kim en güçlü olur? Yapay zeka, siber savaş, uzay, bunlar dengeleri nasıl değiştirir? GAP, HSUS. Bunları gelecekte göreceğiz. Dünya değişiyor, ordular da değişiyor. Yorumlarda düşüncelerinizi yazın. Bu tarz videolar için abone olun. Görüşmek üzere.